Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşım Emir'le birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'un içinde kol güreşi adlı bir oyun oynuyoruz. Bir de ben oynuyordum bunu çok önceden. Oo. Ne yapıyorsun Emir?
Hiç ne yapayım?
Şimdi biz bu oyunda iyice çalışmıştık. Burada spin var, onu çevirelim döndürek. İnşallah pet çıkar, amin.
Yok çıkmaz.
Hadi be 43 şey. Neyse. Arkadaşlar oyunda amacımız kas çalışmak ve buradakileri böyle bilek güreşi yaparak yenmek. Bakın bu başlangıç zorba. Bunu ilk oyuna girdiğinizde hemen yenemiyorsunuz. Bakın şimdi bunu dövüşüyorum. Ekrana basacaksınız. Bakın ben hemen yeniyorum. Burada öğretmen kolay yenemezsiniz. Çat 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 çat. Öğretmene 5 zafer veriyor. Burada zor var. Spor salonu manyağı bu. <laughs> Tabi. Şimdi yeniyorum bunu ben.
Bundan sonra mafya var.
Bundan sonra mafya ekstrem. Mafya patronu.
Bu daha zor.
Çat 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 çat. 125 zafer. Bu da şampiyon son boss. Bunu yenmek acayip kolay benim için. Baba. İki parmağımla tıklıyorum yenmek için. O kadar zor yani. Bu da 625 zafer. Şimdi hediyemizi de alalım.
Ne ara hediye geldi?
İddia. İddia. Şimdi ben çok iyi oynadığım için 15.000 zaferim var. Yani ben buraya gidebiliyorum ama gitmeyeceğim. <coughs> Çünkü oradakiler çok güçlü.
Teyze, çağırdığımız zaman tableti bırak oraya aşağı.
Lan ben niye ikinci yere geldim ki? Okula geri döneceğim. Oha.
Var.
Adamın kendisi pet olmuş Emir, gelsene.
Nerede?
Burada.
Ana, bu ne biçim pet? Adamın ayakları var sadece altta görünüyor.
Ne şunu açalım. Uy, uy. Bunu açalım.
Bence pet açma yoksa öbür şeye geçtiğimizde
8'li yumurta açacağım.
okuldan Robux.
Ha yok, Robux istiyor, tamam. Bir tane açalım. Mitik mi? Böyle bir şans olamaz. Bir tane daha açıyorum.
Nasıl çıktı lan?
Efsanevi. Yes.
Göster lan, göster.
Vallahi çıktı. 3 pet mi takabiliyoruz?
Lan mitik ne? Bir dakika. Bunlar 5x x5 güçte. Bunlar da 7.5 x 7.5 güçte. Kuşanmayı bırak bunu. Kedi var ben. Nerede lan bu? Su bir kuşan. Çok güçlü oldum lan. Emir arkamdakine bak. Bak. Bak şu morlu. 5 kupalı açıyorum. Açmayacağım hatta. Bunu açacağım. Bunu açacağım. Bunu. Arkadaşlar şundan bir tane daha mı açabilirim?
Ceviz adamla takas.
Hop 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 hop. Arkadaşlar çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Yes, hadi.
Ya destansı.
Tamam. Şunu alalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter olabilir. Gel Emir yanıma.
Neredesin? Ha, burada. Geldim. Bye bye. Ana şarjı bitti. Tam şarjı bitti, bizi çağırdılar.
Abone ve like atın. Bye bye.